İletişim, insan ilişkilerinin temel yapı taşlarından biridir. Sözlü ve yazılı ifadeler, duygularımızı ve düşüncelerimizi başkalarına aktarırken kullanılan en belirgin araçlardır. Ancak iletişimin gücü yalnızca kelimelerle sınırlı değildir. Bazen en derin mesajlar sessizlikte gizlidir. Sessizlik kelimelerin ötesine geçerek en güçlü ifadeyi verebilir, duygusal veya entelektüel bir küçümsemenin en keskin aracı olabilir. Stoacılığın temel ilkelerinden biri, duygusal kontrolün önemini vurgular. Bu felsefe, bireylerin içsel huzurlarını korurken dışsal etkilere karşı direnç göstermelerini teşvik eder. Stoacılar, kendimizi savunma ya da karşılık verme ihtiyacı hissettiğimizde bile akıl ve sağduyu çerçevesinde kalmamızı öğütler. Bu yaklaşım, duygusal tepkiyi yönetme ve mantıklı bir şekilde hareket etme üzerine odaklanır. Ancak bu ilkelerin ötesinde bazen sessizlik de bir iletişim aracı olarak kullanılır. Birinin duygusal ya da entelektüel olarak küçümsendiğini hissettiği bir durumda, sessizlik bazen en güçlü ifade biçimi haline gelebilir. Sessizlik, aktif bir tepki vermektense, karşı tarafa kendi değersizliğini veya hatasını hissettirmek için kullanılan etkili bir yöntem olabilir. Bu anlamda sessizlik hem bir direniş hem de bir değerlendirme biçimi olarak işlev görebilir, kişinin içsel gücünü ve sakinliğini korurken karşısındaki kişiye güçlü bir mesaj verebilir. Bir insanın kendini ifade etmediği, yanıt vermediği veya basitçe sessiz kaldığı durumlar, sosyal etkileşimlerde derin bir etki yaratabilir. Sessizlik, ilk bakışta nötr veya ilgisiz olarak algılanabilir. Ancak çoğu zaman bu yüzeysel görünümün altında güçlü bir mesaj yatmaktadır. Bir kişinin size yanıt vermemesi veya sizi görmezden gelmesi, doğrudan bir küçümseme ve değersizlik hissi uyandırabilir. Bu davranış, çoğu zaman kasıtlı olarak tercih edilir ve bir tür pasif-agresif strateji olarak işlev görebilir. Sessizlik aktif bir tepki vermektense, karşı tarafa olan ilgisizliği, saygısızlığı veya rahatsızlığı ifade etme yolunda bir araç olarak kullanılır. Burada sessizlik, kelimelerin ifade edemediği bir duygusal yükü taşır. Derinlerde görünmeyen bir tepkisel yük barındırır. Örneğin, bir kişiye verilen sessiz muamele hem bir reddedilme hem de bir üstünlük kurma biçimi olarak değerlendirilebilir.
Bu strateji, karşı tarafa kendi değersizliğini hissettirmek ve dolaylı yoldan bir üstünlük duygusu yaratmak amacı güdebilir. Sessizliğin oluşturduğu bu etki, bazen dolaysız bir saldırganlık biçimi olarak da algılanabilir. Kelimelerle doğrudan bir saldırı yerine, daha incelikli ve derin bir küçümseme biçimi olarak karşımıza çıkar. Stoacılığın temel ilkelerinden biri, duygusal tepkileri minimize etmenin ve içsel huzuru korumanın önemidir. Stoacılar, dışsal olayların içsel durumumuzu etkilemesini en aza indirgemeyi amaçlarlar. Bu bağlamda, sessiz kalmanın stratejik bir seçim olduğunu ve duygusal tepkileri kontrol altında tutma amacı taşıyabileceğini anlamak mümkündür. Yani, bir tartışma veya çatışma anında sessiz kalmak, kendimizi daha soğukkanlı, dengeli ve kontrol sahibi bir biçimde göstermek için tercih edilebilir. Sessizlik, duygusal öfkenin veya savunmanın önüne geçerek, sağduyu ve akıl yürütme çerçevesinde kalmayı sağlar. Ancak, bu tür sessizliklerin de kendi başına bir yıkıcılığı olabilir. Stoacılığın öğrettiği gibi, kendimizi ve başkalarını anlamak, empati geliştirmek ve sağlıklı bir iletişim kurmak, her zaman öncelikli hedefler arasında yer almalıdır. Sessizlik, bazen bir durumun ciddiyetini vurgulamak veya karşı tarafın dikkati çekmek için kullanılabilir. Fakat bunun yanı sıra, dürüstlük ve açık iletişim de büyük önem taşır. Sessizlik, bir mesajı iletmenin bir yolu olabilir. Ancak bu yöntemin samimiyeti ve etkinliği, gerçek duyguların ve düşüncelerin ifade edilmesiyle ölçülmelidir. Eğer sessizlik, karşılıklı anlayış ve empatiyi engelliyorsa veya ilişkilerdeki açıklığı zedeliyorsa, bu durumda olumsuz etkiler yaratabilir. Stoacılığın öğretileri, kendimizi kontrol etmenin yanı sıra, başkalarıyla etkili ve dürüst bir şekilde iletişim kurmanın önemini de vurgular. Bu iki denge, hem kişisel huzuru hem de sağlıklı ilişkileri sürdürebilmek için kritik öneme sahiptir. Sessizlik, bazen bir iletişim aracı olarak etkili olabilirken, bu yöntemin samimiyeti ve etkinliği, arka planda yatan gerçek duyguların ve düşüncelerin ne kadar açıkça ifade edildiğiyle doğrudan ilişkilidir. Sessizlik, duygusal bir duruş sergileme veya stratejik bir hamle olarak kullanılabilir, ancak bu durum söz konusu sessizliğin gerçek amacını ve içsel niyetleri yansıtmalıdır. Yani sessizlik yalnızca bir yüzeysel duruş değil, aynı zamanda derin bir duygusal ve entelektüel birikimle de desteklenmelidir.
Sessizlik, iletişimde hem en güçlü hem de en küçümseyici araçlardan biri olarak işlev görebilir. İletişimde sessiz kalmak, bazen stratejik bir tercih olarak karşımıza çıkabilir. Diğer zamanlarda ise bir yetersizlik ya da ilgisizlik ifadesi olarak değerlendirilebilir. Bu bağlamda sessizlik, bir mesajı güçlü bir şekilde iletebilme kapasitesine sahip olduğu kadar, karşılıklı ilişkilerde derin bir etki bırakabilir. Stoacılığın perspektifinden bakıldığında, sessizlik, duygusal dengeyi koruma çabası içinde önemli bir araç olarak görülebilir. Stoacılar, duygusal tepkileri kontrol altında tutmayı ve içsel huzuru muhafaza etmeyi teşvik ederler. Bu felsefe çerçevesinde sessiz kalmak, duygusal dalgalanmaların ötesine geçmek ve mantıklı bir duruş sergilemek için stratejik bir tercih olabilir. Yani, bir tartışma veya çatışma anında sessizlik, akıl ve sağduyu çerçevesinde kalmayı sağlayarak daha dengeli ve kontrollü bir tutum sergileyebilir. Ancak sessizliğin bu stratejik kullanımı bazı durumlarda tersine etkiler yaratabilir. Sessizlik, bazen bir yetersizlik veya ilgisizlik olarak algılanabilir ve bu durum karşılıklı anlayış ve iletişim eksikliklerine yol açabilir. Stoacılığın öğretilerine göre, kendimizi ve başkalarını anlamak, empati geliştirmek ve açık iletişim kurmak, kişisel huzurun ve sağlıklı ilişkilerin temel taşlarıdır. Sessizlik, bu hedeflerle çelişmediği sürece faydalı olabilir, ancak aşırı kullanımı veya yanlış anlaşılması, iletişimde kopukluklara ve duygusal mesafeye neden olabilir. Bu nedenle, sessizliğin gücünü ve etkilerini anlamak, stoacılığın ilkeleri ışığında hem kendi içsel dengeyi korumak, hem de başkalarıyla olan ilişkileri sağlıklı bir şekilde sürdürmek adına önemlidir. Sessizlik, bir iletişim stratejisi olarak değerli olabilir, ancak bu stratejinin arkasında dürüstlük, empati ve açık iletişim ilkelerinin de bulunması gerekir. Böylece, sessizlik hem kişisel huzuru destekleyici bir araç olarak kullanılabilir, hem de ilişkilerdeki derinliği ve anlayışı artırabilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum, sizin düşünceleriniz neler? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.